ABD ordusu 40 araçtan oluşan askeri takviye konvoyu Rojava'nın Haseke kentindeki askeri üsse ulaştı. Azami menzili 443 kilometre olan 4 adet Avenger hava savunma sistemi de üsse ulaştı. Rudaw'daki habere göre aralarında ABD askerlerini taşıyan Bradley tipi zırhlı araçların da bulunduğu 40 araçlık konvoy Haseke'ye bağlı Şeddadi ilçesindeki askeri üsse ulaştı. Konvoyda ayrıca mühimmat, prefabrik odalar ve Avenger hava savunma sistemi silahları yüklü araçlar yer aldı. Konvoya ABD'ye ait helikopterler eşlik etti. Sosyal medyada yer alan görüntülerde ABD konvoyunun Rojava'nın Haseke kentine giriş yaptığı görüldü. Konvoyda Avenger hava savunma sisteminin yer aldığı kameralara yansıyor. Azami menzili 443 kilometre olan Avenger hava savunma sistemi savunma alanında kullanılıyor. Rojava'da DSG'ye 4 adet gönderilen Avenger hava savunma sistemi Haseke'deki askeri üsse kurulduğu ifade ediliyor. Avenger hava savunma sistemi ne işe yarıyor? Avenger hava savunma sistemi ABD yapımı kısa menzilli bir hava savunma sistemidir. Hem Amerikan ordusu hem de Deniz Piyade Kolordusu bünyesinde kullanılan silah kruz füzesi, İHA, alçaktan uçan kanatlı uçak veya helikopterlere karşı yer hedeflerini savunmak üzere tasarlanmıştır. Sistem ağır bir yüksek hareket kabiliyetine sahip, çok amaçlı araca monte edilen sallantı jiroskoplu bir kaideden oluşmaktadır. Taret üzerinde 2 adet Stinger füze fırlatma zarfı ve her bir zarfın içerisinde 4'er adet ateşle ve kızılötesi ultraviyole güdümlü füze bulunmaktadır. Avenger ayrıca sistemi ileri hava savunma, gözetleme, kontrol, haberleşme ve haber alma bünyesindeki harici radarlarla bağlantılı olarak hedef bulma ve ateşleme imkanına sahiptir. Irak'taki düşük hava saldırılarından ötürü Avenger daha çok konvoy koruma görevlerinde yer hedeflerine karşı kullanılmak üzere değiştirilmiştir. Lazer menzil ölçüleri ile 50 kalibrelik makineli tüfeğin ortak kullanılması ile vuruş oranı artmış ancak aracın cepheden atış kabiliyeti düşmüştür. Yeni program dahilinde araç üzerinde bulunan Stinger ateşleme zarfının zir tanesinin sökülerek yerine makineli tüfeğin yerleştirilmesi, böylece silahın 360'lık atış açısına sahip olması tasarlanmıştır. Bu geliştirme ile makineli tüfeğin mühimmat kartuşu 650 mermiye çıkartılması düşünülmektedir. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.